Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konu başlığımız İslam öncesi Araplarda evlilik çeşitleri. Haydarizade İbrahim'in Mezahip ve Turuk-ı İslamiye Tarihi sayfa 10 İstanbul 1335 adlı eserinde şu şekilde sıralanmış. 1. Zamanımıza kadar gelen ve geçerli nikah çeşidi, yani resmi nikah olarak bilinen ve Kur'an'ın tembihlediği nikah türüdür. 2. Muta nikahı. Belirli bir süre anlaşmalı olarak nikahlı kalma türüdür. İbn Abbas bunun domuz eti gibi zarurete bağlı olduğunu ifade etmiş, kötüye kullanıldığını anlayınca bu fetvasından rücu ettiğini yani döndüğünü nakletmiştir. 3. İstibda nikahı. Soylu bir kişinin sülbünden döl alma niyetiyle erkeğin eşine izin vermesi. Kendi soyundan daha asil ve daha zeki bir çocuk sahibi olmak isteyen adam, karısını meziyetleriyle tanınmış bir erkeğe gönderir. Kadın gebe kaldıktan sonra evine döner. Koca gebelik kesin belli oluncaya kadar karısına yanaşmaz. Doğan çocuk kocadan olmuş sayılır ve onun mirasçısı olur. 4. Mübadele. Anlaşmalı olarak çiftlerin eş değiştirmesidir. Kadınlar karşılıklı olarak değiştirilirken birbirlerinin bedeli olacakları için ekstradan erkekler kadınlara mehir vermez. 5. Hıdn nikahı. Bir kadını metres edinmek, gizli dost tutmak. Erkek muayyen bir bedel karşılığında birkaç gün birlikte yaşamak için kadınla anlaşır. Bu bir nevi metres hayatı şeklinde olan bir birleşmedir. 6. Kadının 9 kişiyi aşmamak şartıyla erkeklerle ilişkiye girmesi ve doğan çocuğa bunlardan birini baba seçmesidir. Bu durumda kadın gebe kalır, çocuk doğurursa doğumdan bir müddet sonra bu erkeklerin hepsini davet eder ve onlara şöyle derdi: Benimle olan ilişkinizden doğan şeyi biliyorsunuz. Bir çocuk sahibi oldum. Erkeklerden birine hitap ederek ey Ebu Cehil, çocuğuna istediğin adı koy. Bu andan itibaren o kimse çocuğun babası olur ve babalığı reddedemezdi. 7. Evinin kapısına erkek cinsellik organına benzer kırmızı bir bayrak asan kadının 500 kişiye yakın erkek kabul etmesi ve doğan çocuğa bunlardan birini baba seçmesidir. Bir çocuk doğurunca bütün müşterilerini toplar ve kayıf denilen bir kimse çocuğun babasının kim olduğunu tayin ederdi. Artık o kimse çocuğun babası olurdu. Arap kültüründen günümüze büyük bir kısmı gelmiş bazı evlilik türlerinden bahsettim. Selametle.